Herkese yepyeni bir videomdan kucak dolu sevgiler. Ben DEXO. Nasılsınız? İyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Agalarım, yeni bir videoma hoş geldiniz. Agalarım, bugün sizlere yeni gelecek olan Mythic Forge'daki setleri göstereceğim ve gelecek olan silahları göstereceğim. Videoma geçmeden önce aşağıdan abone olmayı, like atmayı, bildirimleri de tüm yapmayı unutma agam. Hangi setlerin gelmesini isterseniz onları da yorumlarda belirtin. Kesinlikle yeni gelecek Mythic Forge bomba bir şey olacak. Burada parça biriktirip şu şekilde istediğiniz setleri alabiliyorsunuz. Şimdi agalarım, size hemen videoya geçmeden önce küçük bir soru sormak istiyorum. Ben burada şuradaki setimi alayım, buradaki buz diyarı setini mi alayım yoksa bunu mu alayım? Bu seti çok beğendim ben. Bunu alma taraftarıyım ama bilmiyorum. Çok da kararsız kaldım şimdi. Yorumlarda da belirtirseniz sevinirim. Şimdi agalarım bakın, yeni gelecek olan Mythic Forge 18-20 Mart arasında gelecek. Buradaki olan setlerin hiçbiri gitmeyecek. Öncelikle onu bir söyleyeyim. Mesela burada ne var? Şuradaki set var. Ya da şuradaki buz seti var. Buz diyarı seti. Bunların hiçbiri gitmeyecek. Sadece bunlar kalacak. Bunların üzerine eklenecek. Bakın aşağılarda zaten yükseltilebilir silahlar var. Bunlar hiçbir şekilde gitmeyecek. Zaten bunlar kalıcı. Daha önceden de zaten biliyorsunuz. Her neyse çok şu an konudan uzaklaştım bir dakika. Tamam, okeyim şu an. Bunların üzerine eklenecek. Şimdi gelecek olan setlerimizi sizlere göstermek istiyorum ama ondan önce silahları göstereyim. Ondan sonra da setleri gösteririm. Setlerde şöyle bir spoiler vereyim. Buz diyarı diyorum. Godzilla seti gelecek. 29 Mart'ta Godzilla Kong filmi çıkacak. Buna özel olarak set gelme ihtimali çok yüksek. Şimdi arkadaşlarım bakın, gelecek olan silahlardan başlayalım. Biliyorsunuz ki bu Godzilla'nın bir tane AVM'si vardı. Nerede o? Heh, şu. Bu AVM'nin şöyle direkt son görünüşünü göstereyim ben size. Bu AVM'nin Mythic Forge'a gelme ihtimali var. Lakin muhtemelen gelmeyebilir. Sadece küçük bir düşük bir ihtimali var. Umarım gelmez. Neden gelmez? Hani insanlar o kadar ucuya basıp bunu zar zor çıkarıyor. Yani Mythic Forge'a da gelmesi bence saçma olabilir diye düşünüyorum. Hani umarım bunu getirmezler. Getirirseler de güzel olur. Hemen alırım yani, bende yoktu bu. Gelebilecek ilk yükseltilebilir silahımız bu olacak. Şimdi burada bir tane de VSS olması lazım. Diğer gelebilecek olan yükseltilebilir silah ise bu. Özel öldürme efekti bu şekilde. Gelişmiş sureti bu şekilde. Ölüm duyurusu bu şekilde. Son görünüşte bu şekilde. Bu VSS hani yüksek ihtimalle gelecek. Onu bir belirteyim. Lakin şu AVM gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum ama gelme ihtimali var. Son görünüşünü göstereyim. Gerçekten çok mükemmel bir AVM. Gelirse de alırım. Onun harici şurada hafif makinelerde bir tane UMP gelmesi lazımdı. Hangisiydi o UMP?
Bir saniye. Şu muydu ya? Şu. Evet. Buradaki UMP gelecek agalarım. Gelecek olan silahlarımız bunlar. Şimdi bu yüklenirken ben de size küçük bir şey anlatmak istiyorum. Godzilla setinin hepsi gelecek. Hani bu bir ara Godzilla güncellemesi gelmişti, setler falan gelmişti. Shark falan gelmişti. Oradaki setler çok yüksek ihtimalle gelecek. Şu an onlar bende yok. Görüntülerini bulabilirsem göstereceğim. UMP'yi göstereyim hemen. Özel öldürme efekti, gelişmiş suret, bölüm duyurusu ve son görünüşü de bu şekilde. Bu UMP'nin de gelme ihtimali çok yüksek. Bu silahlardan birisi gelecek. Hatta biri değil, 2-3 tane silah gelecek. Güncellemede daha önce de biliyorsunuz ki Godzilla setlerinin hepsi gelmişti. O Godzilla setlerinin hepsi Mythic Forge'a eklenecek. Çok kötü bir haber. Hani bazıları için kötü, bazıları için güzel bir haber. Eğer onlar kesinlikle gelirse muhtemelen benim alacağım set belli oluyor. Ben az önce videonun başında gösterdiğim setlerin hiçbirini almadan Godzilla setini alacağım. Godzilla setini ben gerçekten çok seviyorum. Favorilerimde ya da hesabımda Godzilla seti olmadığı için gösteremeyeceğim. Görüntüleri bulabilirsem ekrana koyacağım arkadaşlar. Size çok güzel bir haberim var. Mythic Forge'la beraber yeni güncelleme gelecek zaten. O güncellemeyle beraber tam 8 tane silah ya da 9 tane silah destansı oluyor, yükseltilebilir. Şimdi şuradan daha iyi anlatabilirim. Klasik sandık. Hemen buz diyarından başlayalım. Agalarım, buz diyarı artık 8 seviye oluyor ve 8 seviyeye yükselttiğinizde bu buz diyarı destansı oluyor. Bunu birçok yerde görmüş olabilirsiniz ve garanti bir şekilde bu gelecek, artık kesinleşti. Bu silah ve buz AK olsun, Scar olsun, birçok silah arkadaşlar, onun da görüntüsünü bulabilirsem videoya koyacağım. Bunlar destansı olacak. Yani bu ne demek oluyor? Bu silahlar eğer destansı olursa Mythic Forge üzerinde daha çok silah üzerine oynanacak. Godzilla AVM'nin gelme ihtimali de yüksek olacak. Bunların bilgisini sizlere vereyim. Umarım güzel bir şekilde güncelleme getirirler. Umarım bizim de işimize yarar. Eğer UC'm yok, bu beni ilgilendirmiyor diyorsanız UC alma videolarımızı da izleyip UC'nizi kazanabilirsiniz ve oradan isterseniz set alabilirsiniz, isterseniz Royal Pass açabilirsiniz agalarım. Gelecek olan Mythic Forge bu şekilde olacak. Godzilla setleri gelecek. Buz diyarı 8 seviye oluyor. Buz diyarı 8 seviye olursa eğer AVM'lerin veya silahların Mythic Forge'a gelme ihtimali çok daha yüksek olacak. Bakın son seviye şöyle yapayım. Bu normalde Moro'ya destansı öğe olacak. Bildiğiniz kırmızı öğe olacak ve 8 seviye olacak. Şöyle laboratuvara git diyelim. Kaç seviye bu normalde?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 7 seviye. Bu 8 seviye olacak arkadaşlar. Vurma efekti falan birazcık değişebilir. Destans olacak. Umarım olur çünkü en çok sevilen silahlardan birisi de buz diyarı. Eğer buz diyarını hala çıkartamadıysanız koşun o videomu izleyin. Kanalda buz diyarı çıkarma videosu var. Onu kesinlikle izleyin agalarım. Destans olduğunda klasik sandıktan tekrardan gitme ihtimali var. Hemen şuradan onlu yapıştırayım. Buz diyarını seçtim. Bam güm hiç taktik uygulamadan yapıştırdım. Oyun dondu lan. Ha, geldi. Geçmeyeceğim. Normal bir şekilde açacağım. Düşünsene şu an bir M4 çıkıyormuş. Videonun başlığı direkt değişir ya. Ama çıkmaz taktikleri uygulamadım hiçbirini. Evet. Teklileri de açayım. Bu arada bu benim yan hesabım. Çok kutu biriktirmiyorum bu hesapta. Ama geçti açayım bunları da. Bunlar da bu şekilde set verdi. Keşke buz diyarı verseydi. Neyse. Agalarım Mythic Force'da bu şekilde olacak. Dediğim gibi bunların üzerine eklenme yapacak. Son bir kez daha belirtiyorum. AVM, UMP ve VSS gelecek silah olarak. Ve set olarak da Godzilla setlerinin hepsi gelecek. Bulabilirsem videonun içine de koyacağım hepsini. Videomuz buraya kadar da umarım beğenirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.